İyi akşamlar. Eğer herkes hazırsa maçın değerlendirmesiyle başlayabiliriz. Hocam buyurun.
İyi akşamlar. Açılış maçında İtalya, güçlü İtalya'ya karşı daha güzel bir oyun ve iyi sonuç bekliyorduk. Düşündüğümüz gibi olmadı. Rakip bizden daha üstündü. Yüksek tempoda oynadılar. Biz ilk yarıda oyunu kontrol edip hızlı çıkmaya düşünürken zaman zaman geride kaldık ve çıkarken top kayıplarımız rakibe avantaj sağladı. Ama bunun her şeye rağmen ilk yarıda oyunu taşıdık. İkinci yarıda yediğimiz gol sonrası biraz daha kopmalar oldu. Ama oyunun tamamına bakırsak bizden daha üstün olan bir İtalya takımı vardı. Hem fizik hem teknik olarak. Hatalarımız da tabii pahalıya mal oldu bize. Oyunumuz ve skordan memnun değilim. Üzgünüz. Ama daha maçtan önce de konuşmuştum. Burada daha güzel futbol bekliyordum. O olmadı. Ama yarış bu maçı kazansak da kaybetsek de devam edecekti. Ev sahibi rakibe kaybettik. Şimdi ikinci maçımız Galler ve arkasında İsviçre maçı var. İki tane önemli maçımız var. Onlara bir an evvel toparlanıp başlayacağız. Bu müsabaka için oyunumuzun gerisinde kaldık. Rakibimiz de bize karşı kendi oyununun üstünde oynadı. İyi müsabaka oynadı. Sahayı iyi kullandı. Topu iyi kullandı. Biz düşünce olarak doğru durduk ama top kayıplarımız fazla oldu. Fizik olarak da oyundan düştük.
Umut Eken'in sorusuyla başlayabiliriz. Duyabiliyor bizi herhalde.
Gayet iyi duyuyorum. Hocam kendi karakterimizden çok uzak bir oyun oynadık. Yani aslında Türk milli takımı bu değil. Evet, siz çok kısa da olsa bir teknik analiz yaptınız ama İtalya'da sanki olduğunun fazlasını oynadı. Cesaretlendiler bizim bu durumumuz karşısında. Bence bizim bu akşam futbolumuz İtalya için de sürprizdi. Hiçbir bölgemiz işlemedi. Uğurcan iyiydi ama maalesef 3 gol yediği bir karşılaşmayı geride bıraktı. Artık önümüze bakmamız lazım. Bu bir turnuva tabii ki. Bu maçta yaşayamayız. Çok kısa sürelerde çok önemli maçlar oynayacağız. 3 günde 4 günde neleri değiştirmemiz lazım? Bir teknik adam gözüyle tabii ki detaylı bir analiz yapacaksınız ama nasıl iyileştirebiliriz? Nasıl geriye dönebiliriz?
Şimdi zaten oyuna baktığımız zaman duruş, özellikle ilk bölümde oyuna iyi durduk. İkinci bölgede topu aldığımız zaman, çıktığımız zaman etkili olduk ama top kaybedince geri dönüyor. Çünkü rakip topu aldığı zaman kolay kolay vermiyor. Sahayı büyüterek oynuyor ve derinlemesine oynayarak atak yapmaya çalışıyor. Biz bu konuda rakibi kontrol etmemize rağmen çıkışta atak sayımız düşük kaldı. Çünkü top kayıpları yaptık. Savunmadan merkeze attığımız toplar, öne rastgele attığımız toplar, geriye kaleciye attığımız paslar, bunlar zaaflarımız. Bunları ne kadar fazla yaparsanız o kadar olumsuz olur. Rakip de bunu kullanan takım. Tabii bunda onların baskısını da Başarısı var. Biz bu konuda eksik kaldık. Yani kendi oyunumuzun altında oynadığımız için rakip de olağanüstü tempo ile ev sahibi avantajını kullanarak da bize bir ağırlık gösterdi. Ama dediğim gibi yediğimiz ilk golde tabii bu direnç daha da düştü. Belki o gol geç gelseydi biraz daha dirençli ve güçlü oynayabilirdik. Ama bütününe bakarsak hücuma çıktığımızda topu iyi kullanamadık. Dolayısıyla topu iyi kullanamayınca sürekli geride kalıyorsun. Tedirgin oynuyorsunuz. Tedirgin oynayınca geriye paslar ve uzun attığımız topla hep rakibe gitti. Bu bizim oynadığımız oyun şekliyle bugün rakibi kazanmamız zordu. Ha belki gol yemeseydik biraz daha savunabilirdik ama çok şut attılar, kanatları kullandılar. O kapatmamıza rağmen yani oyun anlayışına bakarsa bireysel kapatmalar oldu ama başarı oranı düşük kaldı. Bu da rakibe avantaj yakaladı. İkinci yarıda da attığı gollerle maçı kazandı zaten.
Ali Naci Küçük, Hürriyet Gazetesi'nden. Duyabiliyor bizi herhalde.
Hocam iyi akşamlar hepiniz adına geçmiş olsun.
İyi akşamlar.
Dileriz böyle bir akşamı daha yaşamayız Avrupa Şampiyonası'nda inşallah. Hocam önümüzde iki maç var. Buraya gelene kadar burada da bütün ülkenin sempatisini, takdirini, alkışını kazanan, hak eden bir milli takım vardı. İki maç var. Mental olarak ayağa kalkabilir miyiz? Neler yapmamız lazım? Çünkü eleştirilere bakınca gerçekten bugün ortaya koyduğumuz futbol nedeniyle sosyal medyada çok ağır eleştiriler oluyor. Rakibin domine futbolu, bizim ortaya koyduğumuz oyun. Takımın durumu nasıl? Siz ne yapmayı planlıyorsunuz? Mental olarak ayağa kalkabilir miyiz hocam?
Yani sosyal medyadaki eleştirileri bilmiyorum. Ben zaten müsabaka yeni bitti. Müsabakanın tamamına bakarsak skordan ve oyundan ne ben ne oyuncular memnun. Ama bu oyunda sahaya çıkıp senaryo olarak böyle oynamak değil, tam tersine iyi oynamaya çalıştık. Rakip de sizden üstün oynadı. Tam tersi de olabilirdi. Biz rakip geldiği zaman etkili paslarla çıkabilseydik, gol atsaydık belki skor değişecekti. Şimdi skorun olumsuz olduğu bir yerde oyunun da beklenenin altında kaldığında eleştirilere saygı duyarım. Ama bu bizim oyuncularımızın kalitesinin, becerisinin kötü olduğunu değil, bugün eksik olduğunu gösterebilir. Ben oyuncularıma gurur duyuyorum. Elinden gelen gayreti gösterdiler, savaştılar ama topu kullanmadaki başarısızlığımız, rakibin topu kullanarak etkili olmasına cevap verememek eksiklerimizdi. Bu müsabakada olanları biz düşünmüyoruz. Bir de ikinci yarıda hem gollerle beraber fiziksel düşüş de olunca rakip tamamen oyunu kontrol etti ve skorda avantajlı bir skorla maçı bitirdi. Bir müsabaka içinde bakarsak tabii olumsuz durum. Yani buradan bir puan, 3 puan alsak biz çok daha iyi olabilirdi. Ama en önemlisi söyledim daha önce de oyun olarak daha iyi oynamak gerekiyordu. İyi oyunla belki bir puan, 3 puan alabilirdik. Bu oyunla alsak bile eleştiriyi biz de yapacaktık. Bu eleştirileri normal karşılarım ama bunu bir oyuncuyu karalama veyahut da Bizi karalama anlayışında varsa zaten o da niyette bir sıkıntı varsa onu konuşacak bir tarafımız yok. Biz İtalya maçını kazansak da beraber de kalsak ikinci maçımız Galler maçı ve İsviçre maçı da bizim için yine önemli olacaktı. Değişen bir şey yok. Moralimizin bozuk olması, yani kaybettiğimiz maç sonrası üzülmemiz gayet normal ama bu Galler maçına hazırlanmayacağız anlamı teşkil etmez. Tam tersine daha da önemli olduğunu biliyoruz. Zaten önemli. Her maç önemli. Milli takımın her maçı önemli. Şimdi Galler maçına hazırlanacağız. Bu maçın yorgunluğunu, moral bozukluğunu kenarda bırakıp bir an evvel Bakü'deki ilk maçımız olan Galler maçı oynayıp arkasında İsviçre maçını oynayacağız. Alacağımız sonuçlardan gruptan çıkma şansımız hala var. Bunu kullanmak istiyoruz. Bugün İtalya'yı yenseydik biz İtalya'dan çok daha büyük bir takım olduğumuzu yine söylemeyecektik. Ama söyleyenler, bizi beklentileri daha büyük çekenler, arkasından bunun üzerinden muhakeme yapanlara bizim cevap vermemiz doğru değil. Onların yorumları kendilerine aittir. Onlar da kendi dünyasında yaşıyor. Normal karşılamak lazım.
Son soruyu Carl Ritter soracak. Eğer bizi duyabiliyorsa. Do you hear us? But your microphone is closed. Mute.
Ses alabiliyor musun?
No. Your microphone is mute, I think. I can't hear you. Umut Bey yakınızdaysa arkadaş yardımcı olabilirsiniz ama. Your microphone is closed. Herhalde düştü. Başka soru? Ha, okay.
Can you hear me?
Yes, we can hear. Okay, herhalde bağlantıyı sağlayamadı. Evet, başka soru görünmüyor. Düştü zaten kendisi. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.